Sivas'ta bu yıl dört yüz kırk beş bin tonluk patates üretimi hedefleniyor.
Patates üretimimiz de artıyor. Özellikle tohumluk patates üretimine biz önem veriyoruz ve arzu ediyoruz ki çiftçilerimiz katma değeri yüksek tohumluk patates üretimine ağırlık versin.
Üretim miktarına ilişkin hedeflerini paylaşan Vali Yılmaz Şimşek, bu rakamın rekor olduğunu belirtti.
Bu yıl yaklaşık doksan bin dekarlık bir alanda patates ekimi yapıldı ve inşallah bu yıl bir rekor bekliyoruz.
Patates tarlasında incelemelerde bulunan Vali Şimşek, projeler geliştirerek tarımda üretimi artıracaklarını söyledi.
İnşallah bu çalışmalarımızla ve çabalarımızla ilimizdeki çiftçilerimizi daha daha çok katma değeri yüksek ürünlere yöneltmiş olacağız. İnanıyorum ki Sivas'ımız sanayide yakaladığı ivmeyi tarımda da yakalayacak ve daha çok üretim gerçekleştireceğiz.
İlde bu yıl üretilmesi hedeflenen dört yüz kırk beş bin ton patatesin yetmiş beş bin tonu tohumluk olarak kullanılacak.